Şimdi zaten günde iki kere sürdüğün zaman o geri çıkar yani. Onda bir sıkıntı yok. Korkmana gerek yok. Evet. Hocam, geçen Ramazan oruç başıma vurdu. Apar topar annemlerin evine gittim. Kocandır, döver de sever de dediler. Eve geri yolladılar. Ancak oruç içip içip başıma vurmaya devam ediyor. Ne yapmalıyım? Çaresizim. Sevgili seyircim, gerçekten de bugün şanslı günündesin. Neden diye soracak olursan, baş ağrına birebir iyi gelecek olan altın soğan elimize daha bugün geldi. O yüzden çok şanslısın. Bu altın soğanın özelliği nedir? Özelliği şu, her derde deva olması. Yani her derde deva, her derde deva. Yani doktorlar nefret ediyor bu üründen. Öyle söyleyeyim sana. Doktorlar bu ürünü hatta hep birlikte komplo kurup yok etmeye çalışıyorlar. Zaten dikkat edecek olursan bu ürünün olduğu şehirlerde hastane mevcut değil. O yüzden bu ürün sana iyi gelecek. Altın soğan ürününü kullanıp da memnun kalan vatandaşlarımız arasında İngiltere Kralı, rahmetli Başkan Kennedy, Taçsız Kral Pele, Beckenbauer, Kaleci Maier, Nadia Comaneci, Brigitte Bardot ve Fenerbahçeli Cemil var. Bu ürünü nasıl kullanacaksın? Zaten prospektüste de yazar. Önce bir su kaynatıyorsun. Daha sonra o kaynamış suyun içine ürünümüzü atıyorsun, karıştırıyorsun, demlenmesini bekliyorsun.
O esnada yanlış olmasın. Dediğim gibi prospektüste yazar zaten. yirmi altı nokta dört olması lazım. yirmi altı nokta dört kere esta piti piti diyorsun. Bunun üzerine demlendikten sonra ürünümüzü içiyorsun. İki tane de aspirin attın mı baş ağrın geçiyor. Eğer ki memnun kalmazsan, baş ağrın geçmezse ürünü geri yollayabilirsin. Evet. Hocam, kocamla iletişim kopukluğu yaşıyorum. Boşanma noktasına geldik. Lütfen bir tavsiye verin. Sevgili seyircim, gerçekten sen de bugün şanslı günündesin. Çünkü elimize bugün ulaşmış olan her türlü kocayla iletişim kopukluğunu giderecek, cinsel gücü arttırıcı Haşgerya bugün elimize ulaşmış durumda ve gene tanıtım fiyatıyla indirimli bir şekilde, bakın kokusu bile o kadar güçlü, yani kokusu bile şu an mesela kameraya atlayasım var mesela şu an. Kokusu bile güçlü. Bu haşgeryamızı toz halinde satılıyor zaten. Bunun açılımı nedir? Haşgerya, yani haşema gerdiren yapıt. Neden? Hani cinsel gücü arttırdığı için haşemalar geriliyor. Anladın mı? Or- oradan yani. O bakımdan. Bunun belki eski versiyonunu, eski halini görmüş olabilirsin. Bu yeni hali. Bu üçlü formül. Yenilenmiş üçlü formül. Bunun içerisinde seyircilerimizden gelen bazı uyarılar doğrultusunda bunun içerisine eve bağlayıcı formül de kattık. Bir de diş minelerini güçlendirici formül var. Yani ne oluyor? Cinsel gücü arttırıcı, eve bağlayıcı. Neden? Cinsel güç arttıktan sonra başka kadınlara gitmesin diye. Ve de diş minelerini güçlendirici. Üçlü yeni formül kendi Ar-Ge'mizde. Kendi Ar-Ge'mizde bunu geliştirdik ve beğeninize sunuyoruz. Haşgerya Mark iki öyle diyebiliriz yani buna. Bu ürünü kullanıp da beğenen vatandaşlarımız arasında dostlarımız olan Büyücü, General ve Orko var. Hepsi de bu ürünü kullandılar ve gayet memnun kaldılar. Hocam, diş fırçalamak orucu bozar mı?
Bu soruyu bana yönlendirdiğin için sana çok teşekkür ediyorum. Sanıyorum yanlış olmasın, yalancı konuma düşmek istemem. Sanıyorum bir iki kişi daha senden önce bu soruyu yönlendirmişlerdi. O yüzden kendi Ar-Ge laboratuvarlarımızda oruç bozmayan diş macunu geliştirdik. Şöyle bakınız, böyle or-, otantik şeyi de var. Otantik bohçasının içinde. Osmanlı macunu diyecektik ama onun şeyini, telifini almışlar. Bakın. Onun hiçbir şekilde tat yok. Ağzıma hiçbir şekilde tat gelmiyor. Dolayısıyla da oruç bozulmamış oluyor. Bir, bir ikiden fazla olabilir. Yani bu soruyu soran bir iki, tam kesin emin değilim. Yani o yalan, yalancı olmayalım da. Evet. Hocam, bana her gece karabasan musallat oluyor. Yalnızken sorun yoktu. Yalnızlığımı gideriyordu. Ama şimdi hanım kıskanıyor. Gene o, o oryantalciye mi bastırıyorsun kendini diyor. Karabasandan koruma duası gibi bir şey var mı? Gerçekten nasıl bir tesadüf? Gerçi ben tesadüflere inanmam ama nasıl bir tesadüfse bütün seyircilerimiz öyle denk geldi yani. Bütün seyircilerimiz, şöyle göstereyim. Bütün seyircilerimiz bugün çok şanslı. Neden? İşte kara basana karşı ak basan krem. Bu da aynı şekilde şu arka odadaki Ar-Ge laboratuvarlarımızda bunu geliştirdik. Bakınız nasıl oluyor. Şu şekilde bu kremi sürdüğünüz zaman kesinlikle bakın kameralar karşısında kamera yalan söylemez. Siz hiç gördünüz mü kameranın yalancılık yaptığını? Kamera yalan söylemez. Bakın görüyorsunuz. Bunu sürdüm ve karabasanlar hiçbir şekilde, bak nerede karabasan yok. Hiçbir şekilde size gelemez. Sadece etinizin gözüktüğü yerlere sürüyorsunuz. Bu kadar yeterli. Bu da gene yenilenmiş formül olduğu için cinlerin hepsi olmasa da birçoğuna karşı size koruma sağlıyor. Yani şimdi yalancı konuma düşmek istemiyorum. Çünkü biliyorsunuz dürüstlük politikası falan.
Class dört cinlere kadar. Yani Class dört cinlere kadar bu koruma sağlıyor. Class dört cinlerin üzerinde işte Class beş cin, Class altı cin, onlar artık ektoplazmik cine girdiği için onlar için özel olarak arka odamızda şey pardon Ar-Ge laboratuvarlarımızda proton silahı üretiyoruz. O da işte yakında gelecek. Yani onun da bir iki ayı var. Bilemedin üç ay olabilir. Şimdi proton bulması biraz zor. Onu Tayvan'dan getirdiğimiz için yalancı konumuna düşmek istemiyorum. Proton silahını bulmak hani en fazla bir altı yedi ay olabilir. Bilemedin sekiz nokta altmış dört ay. En fazla hadi dokuz nokta kırk iki. dokuz nokta kırk iki, şimdi yalan olmasın zaten. Küsuratlı söylüyorum. Doğru olduğu belli olsun diye.